Kabul etmişti ve o tarih itibariyle de faşizm Avrupa'da ve dünyada yenilgiye uğratılmıştı. Ve bu nedenle de dokuz Mayıs Zafer Günü olarak kutlanır ama geçen bu yetmiş yedi yıllık süreçte aşırı sağ ırkçılık ve faşizme dair bu tarih bize neyi anlatıyor? Bu konuyu da değerli bir konuğumuzla konuşacağız. Hukukçu Alaz Sümer konuğumuz. Sayın Sümer, yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, teşekkürler, hoş bulduk.
Sağ olun. Evet, az önce haberimizde de yer alıyordu. Ee, Zafer Günü'nün yetmiş yedinci yıl dönümü bugün ve Moskova'da kutlanıyor. Ee, yalnız Almanya'da şöyle bir durum var. Bugün orak çekiçli Sovyetler Birliği bayrağının e, bayrağıyla anma yapmak yasaklanmış durumda. Ee, siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Dilerseniz buradan başlayalım.
Aslına bakılırsa bu Zafer Günü'nü kutladığımız tarih konusunda da Avrupa ile eski Sovyet ülkeleri arasında herhangi bir şekilde bir uzlaşma söz konusu değil. Bizim kutladığımız zafer sekiz Mayıs gecesi ilan edilmiş bir zafer. Fakat daha sonradan dokuz Mayıs'ta Sovyet ülkelerinde ilan edildiği için eski Sovyet ülkeleri Rusya'da başta olmak üzere dokuz Mayıs'ta, Avrupalılar ise, Avrupa ülkeleri ise sekiz Mayıs'ta kutla, kutlarlar bugünü. Bu sebeple yapılabilen, gerçekleştirilebilen kutlamalarla anmalar Avrupa'da dün gerçekleşti. Yani sekiz Mayıs'ta gerçekleşti. Ancak sizin de isabetli şekilde bahsettiğiniz gibi bu zaferi temsil eden aslında bizim Alman Federal Meclisi'nin, yani Reichstag'ın çatısında gördüğümüz bayrağın, o tarihi fotoğrafta gördüğümüz bayrağın yasaklandığı bir durumun içerisindeyiz. Bu zaferi temsil eden sembollerin yasaklandığını görmekteyiz. Bunun sebebi de aslına bakılırsa Ukrayna-Rusya savaşının getirmiş olduğu özel durum. Almanya'da hassasiyetleri daha önce de belirttiğim gibi politik doğruculuk yönetir ve aslına bakılırsa bu savaşta Ruslarla birlikte Ukraynalılar da canlarını feda etmiş olmasına rağmen bütün Sovyet halklarıyla beraber e, bu zafer tüm insanlığı tespit etse, e, e, temsil etse de e, herhangi bir şekilde bir rahatsızlık e, söz konusu olmuş. Ve buradan da aslına bakılırsa e, şu andaki e, Avrupa e, ülkelerinin hükümetlerinin e, bu zaferin temsil ettiği şeylere karşı aslında samimiyetle yaklaşmadığı, bu değerlere samimiyetle tutunmadığını net bir şekilde görebiliyoruz biz buradan yola çıkarak. Çünkü Nazizmin yenilgiye uğratıldığı bir zaferin kutlanmasında ve Nazizmi yenilgiye uğratan bir bayrağın açılmasına herhangi bir şekilde çekingeyle yaklaşmanın anlamını ben kavrayamıyorum.
Ee, Sayın Sümer, peki şunu sorarak devam etmek istiyorum. Aslında Ukrayna-Rusya savaşı başladığından bu yana özellikle Avrupa'da inanılmaz bir Rusya karşıtlığı, inanılmaz bir e, Sovyetler Birliği tarihine yönelik bir karşıtlık söz konusu. E, bunu neye bağlıyorsunuz? Ya da nasıl değerlendiriyorsunuz?
Aslına,
Evet.
aslına bakılırsa bu ırkçılıkların ben başından beri var olduğunu fakat politik doğruculuktan dolayı ve toplumun, kamuoyunun tepkilerinden çekinilerek dile getirilmediğini düşünüyorum. Ee, şimdi geçmişte de ırkçılık örnekleriyle karşılaştık. Ee, milliyetçi akımlar ve ırkçı hareketler kriz anlarından beslenerek çıkarlar. Rusya-Ukrayna Savaşı da Avrupa'nın tam anlamıyla kendisini ortasında bulduğu bir e, krizdi ve geçmişte de var olan Rus nefretini e, toplumun belirli bir kesiminde ve kamuoyunda gerekçelendirebilecekleri bir durum e, ırkçıların e, söz konusu oldu ve bu açıktan açığa dile getirilir duruma geldi. Saldırılar da hiçbir şekilde e, gizleme gereği duymadan e, açığa çıkabildi. Ben bunun bu sebeple aslında Rusya-Ukrayna Savaşı bahane edilerek eyleme geçen, e, aslında aktif durumda bulunan fakat çok ciddiye alınmayan ırkçılıklar olduğunu, ırkçı hareketler olduğunu düşünüyorum.
Evet, yapısal ırkçılık diyor Almanlar tabii bu konuya ilişkin olarak da. Herhalde o biraz hortlamış gibi görünüyor. Ee, peki şunu sormak istiyorum. Bugün Putin de bir konuşma yaptı Moskova'da e, Zafer Günü ile ilgili ve şunu söyledi. iki bin yirmi iki yani günümüzü bin dokuz yüz kırk beş ile benzetti. İkinci Dünya Savaşı'nın verdiği dersleri asla unutmamalıyız dedi. E, ben şunu sormak istiyorum. Zaten Ukrayna-Rusya Savaşı başladığından bu yana özellikle Donbas'ta ve Ukrayna'da savaşan Neonazi Azov taburları e, çok fazla gündemdeydi. Bu Azov taburlarıyla Nazizm arasında Putin bir bağ mı kuruyor? O yüzden mi ders almalıyız diyor. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz bu açıklamaları?
Aslına bakılırsa ben Vladimir Putin'in milliyetçi motivasyonlarla ve sağ siyasetin argümanlarıyla hareket eden bir siyasetçi olduğunu düşünüyorum. Tıpkı adaşı ve şu anda savaştığı ülkenin başbakanı olan Vladimir Zelenski gibi. Bu sebeple söylemleri de zaman zaman benzerlik gösterebiliyor. Putin'in konuşmalarında genel olarak Rus kimliğinin ve Rus Ortodoks Kilisesi'nin etkilerini görebiliyoruz. Ancak K G B geçmişinden dolayı zaman zaman da Sovyetler Birliği'ne yaptığı atıflarla da meşhur Vladimir Putin. Aslına bakılırsa Vladimir Putin'in sözlerine kısmi olarak katılıyorum. Şu anki durum bin dokuz yüz kırk beş kadar açığa çıkmamış olsa da çok kutuplu bir durum ve Avrupa'da özellikle de ırkçılık, ırkçı hareketler, milliyetçi hareketler ve sağ siyaset yükselişte. Bu sebeple Avrupa'nın e, yakın geleceğinin ben çok e, iyi olduğunu düşünmüyorum bu e, tehlikelerden dolayı ve İkinci Dünya Savaşı'nın da kesinlikle bize e, verdiği derslerin olduğunu düşünüyorum. İlk etapta e, Hitler'in temsil ettiği e, hareket, Nasyonal Sosyalist Hareket, ırkçı hareket e, herhangi bir şekilde dikkate alınmamış, kriz dönemlerinden beslenmiş ve ani bir yükselişle iktidara gelmişti. Daha sonradan da neler olduğunu biz e, gerçekten biliyoruz. Şu anda da Ukrayna'daki Nazi yapılanmaları hiçbir şekilde ciddiye alınmıyor. E, Azov taburları elbette geçmişte bu kadar güçlü değillerdi ama bu savaş döneminde özellikle e, Volodymyr Zelenski tarafından Azov taburunun e, başında olan kişiler cephelerde önemli görevlere getirildiler ve bu insanların etki alanları artırıldı e, ve şu anda Nazizm tehlikesinden son yirmi yılda bahsedemeyeceğimiz kadar daha net bir şekilde e, bahsedebiliriz. E, ancak şöyle bir konuda ayrılıyorum Putin'den. E, bu ırkçılıklara karşı verilecek cevap yine milliyetçi motivasyonlar ve e, sağ siyasetin argümanları olamaz. E, bizim vermemiz gereken mesajlar birleştirici olmalı, e, ilerici olmalı, sol değerleri ve insani değerleri taşımalı. Bu sebeple e, Vladimir Putin'in bu açıklamaları kitlenin gözünde kendi siyasetini ve e, Ukrayna topraklarına girmesini meşrulaştırmak için yaptığını düşünüyorum.
Sayın Sümer, bu arada bugüne ilişkin olarak Batı medyasında tarih veriliyordu. dokuz Mayıs'ta e, Rusya çok büyük bir saldırı başlayacak. Hatta sürpriz noktalarda saldırılabilir e, propagandası yapıldı ama henüz gün bitmedi gerçi ama öyle bir gelişme yok. E, bu açıklamaları nasıl değerlendiriyorsunuz?
Türkiye'de bahsettiğimiz ana akım medya probleminden, e, Almanya'da da bahsetmek mümkün. E, Türkiye'de korunan değerler hükümetse ya da e, belirli bir topluluğun hassasiyetleri ise e, Almanya'da ve diğer Avrupa Birliği ülkelerinde de Avrupa Birliği'nin ve NATO'nun hassasiyetleri e, korunuyor. Ve medyada e, bu kaygıyla hareket ediyor. Doğru haber verme değil, daha çok NATO'nun ve Avrupa Birliği'nin geleceği e, odaklı e, düşünerek e, yarı bir propaganda biçiminde e, haber yapımını sürdürüyorlar.
Evet.
E, bu sebeple de zaten e, dinleyenlerimizin yorumuna bırakıyorum bu haberleri. E, bunların net bir propaganda teşkil ettiğini düşünüyorum.
Evet Sayın Sümer, eklemek istediğiniz başka bir konu var mı bizim eksik bıraktığımız?
E, şunu söylemek istiyorum. Aslına bakılırsa faşizm e, kendisine coğrafi açıdan yakın ya da ideolojik olarak uzak olan insanları değil, tüm insanlığı etkiler. Bakın, Almanya bir faşizm dönemi atlattı ama şu anda bir Alman yurt dışına gittiği zaman ona sorulan soru Yahudiler hakkında ne düşünüyorsundur?
Bir Rus ileride başka bir ülkeye gittiği zaman Putin hakkında ne düşünüyorsun diye sorulacak. E, biz yurt dışına gittiğimiz zaman tahmin edebileceğiniz gibi bize de sorulan sorular ve e, kişiler oluyor.
Evet.
E, ben faşizmin bütün halklar için zulümden başka bir şey getirmeyeceğini ve ileride de uzun vadeli travmalara yol açacağını düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz. Evet, İkinci Dünya Savaşı'nda Sovyetler Birliği'nin Nazi Almanya'sını yenilgiye uğratılışının yetmiş yedinci yıl dönümü ve bununla ilgili gelişmeleri de hukukçu Alaz Sümer ile değerlendirdik. Sayın Sümer, yayınımıza katıldığınız için tekrar çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Evet, gerçekten de Almanya'da özellikle bugün inanılmaz bir şekilde anılırdı. Hatta hala yapılıyor bu törenler ama bu yıl farklı olan noktalardan biri işte o orak çekiçli bayrağın yasaklanması. Buna ilişkin olarak da özellikle e, Ukrayna'dan gelen mültecilerin provoke olduğuna yönelik bir e, madde bulmuşlar. Bundan dolayı sadece e, bu gün içerisinde, bu yirmi dört saatlik süre içerisinde orak çekiçli o Sovyetler Birliği'nin meşhur bayrağı hiçbir etkinlikte kullanılmayacak denildi. Biz de yetmiş yedinci yıl dönümünde bu zafer gününün ayrıntılarını sizler için değerlendirmiş olduk. Gün içinde